Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi fuşya yazma üzerine beyaz kumboncuk kullanarak tek sırada tamamlanan yine mükemmel bir model çıkarttım hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de görünce beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen ip numaramızla başlayalım hanımlar. Altın Başak 78 numara. İpime yine çok az boncuğumu dizdim hanımlar. 12 dizi halinde satılan boncuklardan alıyoruz. 3 dal kadar dizseniz yeterli olur tahmini hanımlar. Tam da bilmiyorum ama sizler için model çıkarttığım için hepsini tamamlamadım. O yüzden tahmini 3 dal gider diye düşünüyorum. Tabi ekleme de yapabilirsiniz daha sonra. Tığım 21 numara. Alt tığ battısında ben daha önceden yaptığım için hanımlar iki zincirle tığlamasını yapmıştım. Bu da sık batılmış bir tığlamadır. Tabi siz 3 zincirle de yapabilirsiniz bu modeli. Kendiniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Hemen modelime geçeyim. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok farklı. İlk defa göreceğiniz bir model daha çıkarttım hanımlar. Genellikle yeni modeller çıkartmak istiyorum. Böyle. Bugün de gerçekten mükemmel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapılışı çok kolay. Tek sırada tamamlanıyor. Hemen yapılışına geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Dediğim gibi ilk baştan göstereceğim. Ben modelime devam edeceğim. Size gösterdikten sonra. Şimdi ilk baştan şöyle ilmeğimizi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden şöyle giriyorum. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kez doladım. 1, 2 tığ battısı atladım ve üçüncüden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çektim. Siz 3 zincirle tığlamasını yaptıysanız eğer hanımlar ikinci tığ battısına batabilirsiniz. Dediğim gibi bu sık batılmış bir iki zincirle tığlanmış yazma üzerine ben çıkartmıştım.
Umarım bulanık değildir hanımlar. Hemen devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. Devamında 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne ile doldurdum. 8.'yi de dibinden girdim, kapattım. Yanına da hemen bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Buraya bir zincir. Hemen şöyle boncuğumu alıyorum, kapattım. Boncuğumu alıyorum, kapattım. Modelimi ters çeviriyorum şöyle. Yazmanın tersini çeviriyorum. Boncuğumu aldım, kapattım. Hiç zincir çekmeden buraya 5 tane böyle boncuğumu aldım. 4 oldu. 5. 5 tane böyle tek tek kapattıktan sonra hanımlar, sıkıladıktan sonra bir zincir çekiyorum. Hemen şu başta çekmiş olduğum 4 zincirli yuvanın içinden girdim. Buraya kapattım. 1, 2, 3, 4. Başta da 4 zincir çekiyorum. Hemen şöyle ilk boncuğumun arasından girdim. Şöyle kapattım. Daha sonra 3 zincir, diğer boncuğumun arasından girdim. Şöyle kapattım. 1, 2, 3 zincir. Hemen şöyle direkt altından giriyorum hanımlar. Boncuğumun dibine kapatmıyorum. Hemen şöyle aradan girdim, kapattım. 3 zincir, aradan girdim, kapattım. Şöyle boncuklarımı da düzeltiyorum. 3 zincir, son boncuğumu da kapattım. Ve dibine değil de hanımlar hemen sıradaki tığ battısına kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir tekrar çekiyorum. 1, 2, 2 kez doladım. 1, 2 tığ battısı atladım ve üçüncüden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Dönüş yapıyorum. Hemen şuradan aldım, kapattım. 1, 2, 3, 3 zincir çektim. Şöyle çevirdim. 10 zincirin altından girdim, kapattım. 2 zincir, kapattım. 2 zincir, girdim, kapattım. 2 zincir, kapattım.
2 zincir kapattım. 2 zincir yine kapattım. 2, 4, 6 oldu. Toplamda 10 tane yapacağım. 7, 8, 9 ve 10. 10 tane böyle pimpirik yaptıktan sonra hanımlar 1, 2, 3 zincir, hemen alttaki trabzana geçiş yaptım. Daha sonra devamında 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Pardon. 7 tane yaptıktan sonra dibine, bu sefer dibine batıyorum hanımlar. Dibine kapattım. İlk başlangıç kısmımız bu şekilde. Hemen tekrar ben bunu söküyorum ve modelime tekrar dönüyorum. Hemen dibine kapattıktan sonra hanımlar hemen yanındaki tığ battısına da zincir çekmeden direkt bir sık iğne ile geçiş yaptım. Tığ battılarım sık olduğu için zincir çekmeme gerek yok. Tabi sizinki seyrek olursa hanımlar dibine batıp yan tarafa batmayabilirsiniz. Dediğim gibi modelinizi kendiniz ayarlayın lütfen. Her elde model farklılık gösterebiliyor. O yüzden ben iki zincir üzerine çıkarttım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde modelinizi denk düşürebilmek için iki zincir ve sık tığlama yapabilirsiniz. Eğer yapamıyorum diyorsanız. Şimdi bir zincir çektim ve burada kaldığım yerden devam ediyorum. Yine burada boncuğumu aldım, kapattım. İkinci boncuğumu aldım, kapattım. Üçüncü boncuğumu aldım, kapattım. Dördüncü boncuğumu aldım, kapattım ve beşinci boncuğumu aldım, kapattım. Şimdi şuraya da nasıl batılacağını göstereceğim hanımlar. 5 tane boncuğumuzu sabitledik. Bir zincir çektim. Hemen şurada aşağıda inerken 3 zincir çekmiştik hanımlar. Hemen o 3 zincirin içinden yuvadan girdim. Bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modelimin düz yönünü çevirdim. Hemen ilk boncuğumun dibinden girdim, kapattım. 3 zincir kapattım. 3 zincir boncuğumun hemen aradan girdim, kapattım. 3 zincir aradan girdim, kapattım. 3 zincir, yine son boncuğumu da girdim, kapattım.
Bunu da hemen dibinden değil de sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Kapattıktan sonra burada direkt 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı iki kez doladım. 1, 2 tığ battısı atladım ve üçüncüden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Modelimin tersini çevirdim. Şu boncuklarımızın ilk başta yaptığımız boncuğumuzun üzerinde 4 zincir çekmiştik. Hemen o zincirin altından girdim, kapattım. Buraya da 3 zincir. İlk başlarda bir tane zinciri fazla çekiyorum. Çünkü küçük kalıyor hanımlar. Kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Buraya 10 tane dolduruyorum. 2, 4, 6 oldu. 7, 8, 9 ve 10. 1, 2, 3 zincir. Hemen alttaki trabzana geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bunu dibinden kapatıyorum hanımlar. Hemen dibinden girdim, kapattım. Şu kısım hemen alttaki kısmın daha düzgün durması için burayı dibinden kapatıyorum. Yanına geçiş yapıyorum. Bir sık iğnesiyle. Bir zincir. Yine boncuğumuzu alıyoruz. Böyle tek tek üzerine gidiyoruz. Aynı gösterdiğim gibi modelimize devam ediyoruz. Gerçekten mükemmel bir model çıktı hanımlar. Ben bayıldım gerçekten. Gerçekten çok uğraştırıyor. Yeni bir model çıkartmak gerçekten çok çok zor. Meşakkatli. O yüzden sizlerden de hepinizden beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Bu model için. Sizce nasıl olmuş? Ben bayıldım. Hemen şöyle beyaz zemin üzerinde de göstereyim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar için. Ütülemesi de gerçekten çok kolay. Hemen ters yönünde göstermek istiyorum. Tersi de bu şekilde. Düz yönünde bu şekilde.
Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.